Son zamanlarda duyduğum belki de en önemli, en değerli söz. İngilizce söyleyeceğim. Buda'dan olacak sanırım bu söz. A fool who knows he is a fool or she is a fool is much wiser. Yani bir aptal aptal olduğunu biliyorsa çok daha akıllıdır. Bunun benzer bir şey daha var. Bir söz daha, şu da olabilir bu söz. A fool who knows he she is a fool is only half a fool. Yani bir aptal aptal olduğunu biliyorsa yarı aptaldır. O aptallığının yarısı gitmiştir gibi bir şey aslında. İlişkilerle ilgili insanlarla konuşuyoruz. Bazıları kendileriyle ilgili kendi yaptıklarının onlara yaramadığını o kadar kabul ediyorlar ki bazıları da hiç etmiyorlar. Kabul edenler bir süre sonra çok daha uzun ve güzel ilişkiler yaşıyorlar. Çünkü olayın negatif tarafının yarısını götürüyorlar. Kabul etmeyenler aptal kalıyorlar. Belki ben de aptal kalıyorum ama onlar aptal kalıyorlar. Aptal kalmayanlar kendi aptallıklarını kabul edip o gücü, sorumluluğu eline alıp ondan sonra değiştirme gücünü kendilerine sağlayanlar oluyorlar. Yani kurban olmuyorlar. Sorumluluk alıyorlar ve özgürleşiyorlar.